Sinemanın kalbi Antalya'da atıyor. elli üçüncü Antalya Film Festivali dün akşam yerli ve yabancı sinema yıldızlarının halkı selamlamasıyla başladı.
Klasik otomobiller ard arda sıralandı. Konvoy Antalya sokaklarında tur atarken beyaz perdenin yıldızları da halkı selamladı.
Antalya Uluslararası Film Festivali elli üçüncü kez kapılarını açmış bulunuyor. Kortej yürüyüşü başladı ve şu an devam ediyor. Antalya şehir merkezinde klasik otomobillerle sinemanın duayen isimleri geçiş töreni gerçekleştiriyorlar. Hem vatandaşları selamlıyorlar hem de onlara ellerindeki karanfilleri atıyorlar.
elli üçüncü Antalya Uluslararası Film Festivali geleneksel halk kortejiyle başladı.
Çok, çok güzel. Antalya. Antalya, super. Thank you very much.
Antalyalıların ilgisi yoğundu. otuz dokuz ülkeden yüz otuz dört film izleyiciyle buluşacak. Türkiye'nin kaderini değiştiren Ömer Halisdemir'in hayatı Ben Ömer adıyla beyaz perdeye taşınmıştı. İşte o belgesel de festivalde gösterilecek filmler arasında.